Jeneratör buldum, her şey buldum. Sonra yengemi bulduk. AFAD'ı aradık, Kızılay'ı aradık. Sadece gelip çıkarsınlar yengemi. Çünkü şeyin sıkışmıştı, çıkaramadık.
Çevir abi, çevir bunu.
Bize izin verilmedi. Talimat gelmedi dediler bize.
Abi bunu açar mısın?
Talimat gelmediği için biz bir şey elleyemeyiz dediler.
Resim çekecek bizi bir tane.
3 gün sonunda. Ve sonra dışarıdan bir kepçe getirdik sağ olsunlar. Kendi çabamızla çıkardık.
Resim çekecek bizi hocamla beraber.
Buraya doğru dürüst ne gıda yardımı yapıldı. Özellikle ben köyde olduğum için ben Samandağlıyım da ama kuş alanı. Gıda yardımı yok. Hayvanlara yem de yok. Abi geliyor da ben almadım. Birçok kişi almadı. Gidin sorun istedin. Ama yardım gelmiyor değil. Geliyor. Allah razı olsun. Özellikle belediye tarafından geliyor.
Gelmedi.
Büyükşehir
Gelmedi, gelmedi.
Özellikle büyük şehirler altılı masadan geliyor o yardımlar.
belediyelerden geliyor. Büyükşehir belediyelerden. Buraya gelen yardım büyük şehirden geliyorlar.
Biz bunları çok iyi biliyoruz, fark ettik. Buraya ilk gelen yardım Mersin'den geldi. Onlara da Allah razı olsun.
Ha, kim çekecek bizi?
İstanbul'a, Ankara'ya, bize hepsine, ama devlet tarafından buraya bir yardımı
Evet, başkanım.
Abi çek bize bir tane.
dokunmadı. Benim evim gitmiş.
Bir kim çekecek bizi?
Benim evim gitmiş, bana 500 lira 500 lira para veriyorlar.
He, çek bizi. Al yenge al.
Yazık değil mi ya?
Yenge vefat mı?
Bak, evet.
Vefat etti maalesef. Üçüncü.
Hadi hocam.